Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Hepinize selam dostlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'dayız. Biliyorsunuz SONOYUNCU'dan ban yedik. Onunla ilgili birkaç şey konuşacağım. O sırada da Skywars'ta biraz takılacağım. CraftRise'ı uzun aradan sonra tekrardan indirdim. O yüzden bu videoluk pek yok. Hani garip hissettim. Bayağıdır bu tür videolar çekmiyorum. Ama maalesef yani böyle şeylere kaldık artık. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Hani artık bu tür sunucularda yolumuza bakacağız. SONOYUNCU'ya giremediğimiz için sınırsız olarak ve bilgisayar IP'si üzerinden ban yediğimiz için hani çözebilir miyiz bilmiyorum. Çözersek yine tabii SONOYUNCU'da videolar gelir. Ama artık bu şekilde konuşma tarzı videolar geleceğini düşünüyorum. Benim için böyle konuşması da bayağı zor. Hani bayağıdır bu tür videolar çekmediğim için. Ananı sikerim ama şimdi senin, bak konuşuyoruz değil mi burada orospu çocuğu. Sikerim o ananı. Ah tamam. Bunu da basalım. Gepi Allah. Gep yiyeceğim diye ne yaptım? Ne salak adamım. Neyse dur. İlla gel diyor benim diyor anamı diyor doğra diyor. Hop. Aa gitmedi EP gitmedi. Hadi tut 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 tut. Tutmadı. Ananı sikeyim ya. Neyse dur, hemen bir dahaki partla gelelim, ondan sonra devam edelim. Evet yine geldik. Ya şimdi dediğim gibi hani bayağıdır bu tür videolar çekmediğim için biraz gocunuyorum ama yapacak bir şey yok yani. Burada da artık YouTuber rolü alıp kendi keyfimize bakmaya çalışacağız. Bu arada loncamız da var. Gelmek isterseniz CagriiMS YouTube diye açtık. Hani bana Discord'dan vesaire ulaşın. Yayınları artık bunu buradan yapacağız. Hani izleyicilerle birlikte oynamaya başladık diyebilirim. Onun dışında da yani yapacak başka bir şeyimiz kalmadı çünkü. Hani seçeneğimiz yok. Ya kanalı Minecraft şeyinden çıkartacağım, içeriğinden. Ya da bu şekilde yolun gittiği yere kadar devam edeceğim. Dayı, senin ananı sikerim. Gördünüz mü chat? Dokundurmadan. Seks. Yani biliyorsunuz ben de YouTube'dan artık hani para kazanmaya başladım. SONOYUNCU'da artık bir ihtiyacım kalmadı SONOYUNCU'ya. Eskiden kiraz satıyordum orada, hani şey yapıyordum ama artık gerek yok. Gerçekten çok boş bir... Ananı sikerim senin oltanı şimdi orospu çocuğu. Uuu, öleceğim. Oha. Yanlış yere koymuşum ağı. Neyse hemen hiç durdurmadan bir dahaki parta geçelim ya. Ya da durduralım. Hemen bir mouse'da bir sıkıntı çıktı. Makroyu ayarlayamadım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Mouse'u ayarladım.
Şincik şöyle. Bununla blok mu koyuyordu? Yok, bununla blok koymuyor. Bununla blok koyuyor değil mi? Tamam. Hı. Ananı sikeyim. <laughs> Evet, geldim. Başlıyoruz. Ayarladım. Ananı sikeyim, bak yine CPS yedik. Neyse, önemli değil, o geçer şimdi biz hazırlanana kadar. Şöyle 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 yapalım. Orada akşam saatleri olduğu için, hatta okula gidenler için geç bir saat bile ama ben yine video çekmek için bir şeyler yapıyorum. Gündüz uyudum çünkü. Amına koyarım şimdi ama yanlış makroya basıp durup sikeceğim anasını. Hop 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 yavrum. Geçiyorum ya. Dediğim gibi artık bu şey ananı
Birisi para vereceğim diye dükkan içinde amımı sikimi aç, gözlerimi aç. Ben bir çığlık dükkanda, karılar çığlık çığlığa, şimdi polisler indi koştu oraya geldi. Dün de iki kişi yolda giderken yarrağı çıkar göte koymaya kalk, elektroşok.
sikerim hile gibi. Orospu çocuğu, o hile ne? Burada da böyle bir sıkıntı var işte ya. Gerçekten. Neyse, ben hemen bir yeni bir şeye geçip parta geçip geliyorum chat. Evet gençler, geldim. İnşallah bu roundda da hile yoktur. Yani dediğim gibi buranın da tek sıkıntısı bu. Hani başka bir ya kötü yanı yok. Sunucuyu seviyorum ama hile çok be abi. Şimdi hilenin olduğu yerde de bize şans doğmadığı için genelde yatıyoruz aşağıya. O yüzden pek de sevdiğim söylenemez ama mecburuz yani, yapacak bir şey yok. Başka sunucu yok adam akıllı. Ananı sikeceğim. Şu şekilde yolumuzu da yapalım. Şöyle bir gap'imi yiyeyim ben, öyle gideyim ortaya, ne olur ne olmaz. Oh. Adama doğru ittirelim şunu, tost yapalım ortada. Sen bir öl babuş. Ananı sikerim, bana clean up atma. Ben clean up atmaya geldim zaten. O çocuk ölecek. Ben diyorum ki o çocuk ölür. Aha. Aa, aşağı attım herhalde lan çocuğu. Yo, atmamışım. Oo, chestplate severim. Ok da var. Yayında oynaya oynaya alışmışım artık chatleme. Birazcık videolarda bu şekilde olabilir, yapacak bir şey yok. Ölsene orospu çocuğu. Ananı sikerim. Siz bir yiyin babuş birbirinizi. Aha. Teamler mi diyecektim, değillermiş.
Annen baban ölsün senin orospu çocuğu. Hop gelme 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 gelme. Aha onu da attım aşağı. Aa diğer adam otolu şey win aldı. Neyse hemen bir sonraki parta. Hemen hemen hiç beklemeden. Başka kitim var mı benim? Troll kiti var. Hadi biraz da troll kitiyle oynayalım. Milleti ağ atmaya çalışalım. Ne olur hile gelmesin ya. Gerçekten hile gelsin istemiyorum. İnsan gibi oynayayım. Şu videoda bir iki part çıkartayım. Son oyuncudan neden banlandığım kısmına da gelirsek onu da açıklayayım. Son oyuncudan biliyorsunuz eskiden illegal kinas satışı yapıyordum. Beni sürekli olarak banlıyorlardı. Bilgisayar IP'si, ne bileyim normal IP vesaire her türden ban yedim biliyorsunuz. Ha, bunları bir şekilde açtık ama en sonki yediğim banı hiçbir şekilde açamıyoruz. HVID ban yedim. Bunun sebebini de topluluk kuralları diyorlar ama hani gerçekten satmamama rağmen, hiçbir şey satmamama rağmen ben bu banı açamıyorum. Onu çözemedim. Onun dışında başka bir sıkıntım yok son oyuncuyla. İlla ki bir gün açılacak o ban yani. Sınırsız yedim ama ben bir şekilde bulacağım o banı açmayı. Anasını siktim. Teke attım çocuğu. Ağını genişletse, aa olmadı. Öleceğiz. Oklama. O, a. Neyse hemen bir sonraki part. Hemen hemen hemen. Sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı. Oh yes Mediterranean. Titanium'da eski yayın kesitlerini vesaire alıp atabilirim. Onun dışında da başka bir şey yapamam yani. Ya hile var. Hile var ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bir şey bırakmamışlar ortada. Bu ne ya? Bu videoda biraz sessiz olabilirim çünkü alışkın değilim dediğim gibi bu tür videolar çekmeye. Hile banlanmış sanırım, gözükmüyor.
Ya şaka mısın sen ya? Acele ettik. Atladım mal gibi. Neyse bu da son part olsun. Bundan sonra bitirelim. Adamın bir tanesini bir tek atsam güzel olacak. Öleceğim. Ulan vurmasın. Bana vurmasın. Aa vurdu. Ya dur dur yapacağım. Bir tanesini yapacağım. Bu şekilde bir şekilde öldüreceğim. Deri set olduğum için tek yiyorum. Öldüreceğim oğlum sizi. Bir tane de olta ver bana. Neyse diğer chest açmaya gerek yok. Direkt ortaya gideceğim. Allah cezanı. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam ölmedim. Aa. Bu da yattı. Hadi oğlum. Bir tane gap, bir tane olta biter bu iş. Oltası var bunun. Öldü. Bir gap bir olta dedim geldi vallahi. Ekstradan bir gap daha geldi. Ne oluyor lan orada? Oha. Bunu salalım bence. Bizim başımıza bela olacak çünkü. Dur arkadan biri geliyor. Çaktırmayalım, çaktırmayalım, çaktırmayalım.
Oğlum ya bunların şu beleş win alması beni bitiriyor ya. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.